Hac görevini yerine getiren bir bayan çalışmak zorundaysa çalışması caiz midir? Teşekkürler. Daimi takipçilerinizdenim. Selamlar demiş efendim.
Evet. İster hac vazifesini yerine getirmiş olsun veya getirmemiş olsun, o fark etmiyor. Mümin her yerde mümindir ve her yerde kuldur. Eğer mecbursa elbette ki çalışabilir. Ama nerede çalışırsa çalışsın, gönül halimizi bir kul olarak, bir mümin olarak nasıl gerekiyorsa öyle tutmamız gerekir. Yani ayet-i kerimede buyurduğu gibi nerede olursanız olun, ister tek başınıza, ister başkalarıyla beraber olun, Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın. Bize de düşen, nerede olursak olalım, Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmamaktır. Onun rızasını, onun yakınlığını, sevgisini, muhabbetini kazanmak için elimizden geleni yapmaktır. Bununla beraber, böyle şunu şöyle yaptım, acaba Rabbim razı mıdır? Rabbimiz bizi biliyor, bizi bizden daha iyi biliyor. Bize düşen, nerede olursak olalım, ona kul olmaya, ona abd olmaya çalışalım. Evet.